Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Arkadaşlar merhabalar, tatil vlogu ilk gün kahve içiyoruz.
Yol zaten paralı yol. Amına koyayım.
Kanka tam şöyle kafası olunca mercimek gibi oluyor, nohut gibi oluyor. <laughs> Abi tam güzel nohuta benzemiyor mu?
Ben bunu o piercing
<laughs> Sonradan gözümün önüne geldim.
Oğlum benim belim çok ağrıyor. Ben şimdi kayropraktik yaparım arabada sana.
Senin tırnaklarının kireç mi var amına?
Evet.
O ne ya? Bir şey mi var ki? Oje mi sürdün?
Arkadaşlar ben kapatıyorum ya videoyu. Hadi bay bay. Tuna taşımacılık. Soğuk taşımacılık. Emir ben çok kötü bir şey yaptım.
Hı.
Kahve döktüm.
Beter ol orası.
Şu an bir dinlenme tesisine geldik Eray'ların yanına. Mis gibi bok kokuyor, beni köyüme geri götürdü. Teşekkür ederim dinlenme tesisleri. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Evet vlog bu kadardı bak.
Dibine mi sokuyorsun yoksa bizi mi çekiyorsun?
Sizi çekiyorum.
Sana çocuk.
<laughs> Ben sana çocuk diyorum. Ya çok güzel bir arabanız var.
Evet arkadaşlar, Eray'la anahtarla şaka şaka.
<laughs> İşte abi tek ele sür. Of.
Ananı sikeyim. Bak çok iyisin ha.
Karizmaya Evet.
Bu çocuğunun jantlara bak.
Basınca yetişemiyorum. Oğlum çok güzel gözüküyor biliyor musun kamerada?
Basınca yetişemiyorum amına koyayım.
Oğlum harbi çok Allah nazarlardan yorumlara maşallah yazın abi.
Benimkini de saklasın.
Seninkini de saklasın ama o daha çok saklasın. Geç geç bas Emir, tamam yeter, alay ettiğimiz yeter, bas. <laughs> Ezik.
Banenin eve geldik. Ya ne kadar seksi bir adam bu ya. Çoraplara bak.
Az önce dediğim
Ayberk baba.
Ayberk baba.
Başka bir Kadir piçi.
Hadi gidelim o zaman.
Su bastı. Pembiş kombin yapmış. Çok güzel bir şey olmuş.
Sen ne vlog çekiyorsun Barış?
Ne? Arkadaşlar şu an vlogda Ayberk'in kafasını kapıyorum. <laughs>
Oturunca sıkıntı yok, şeyde sıkıntı var, yetişemiyorum. Kapat şunu.
Adamlar gitti, kapa şunu hadi.
Amına koyayım Şarköy'de at yok. İzmir'de niye at var amına koyayım ya? Ayberk kaç puan veriyorsun Hobbit'in arabaya?
Hobbit'in arabaya abi 9 puan veriyorum. Bir puan nereden kırdım? Kendi büyüklüğümden dolayı. Kafam sığmadı.
Ha.
Uzanamadım. Normal uzanabiliyorum başka arabalarda.
Kapıyı kapatamadı.
Ama konfor ve koltuk 10 numara.
Hobbit'in şoförlüğü?
Hobbit'in şoförlüğü 8,5.
Niye? 1,5 nereden kırdın ama?
<laughs> Ne bileyim kırayım kanka.
10 vermeyeyim mi dedin ama?
Öyle yine fazladan veriyor. İlla birisi kırılıyor yani. Kimse onda onluk değildir hesabı.
Mesela arabaya bindik şarkı açmadım. Eksik.
Evet eksik.
Sağ koltuk prenses. Sen yapmadın.
Oğlum sen sağ koltuk prensessin.
Ama kanka uzanamıyorum ki.
Şarkıyı senin açman lazım.
Yayın mayın yasak arkadaşlar.
Yayın değil lan, fotoğraf değil.
Ha.
Yavaş yavaş
Ana videosu. Kahvaltıya geldik. Şu an video kanka. Orada SS alırsınız.
Abi bak yavaş yavaş geldi amına koyayım.
Ayberk kadrajı sığmıyor.
Burada yavaş yavaş.
Bekleyelim.
Ayberk gel artık. Konuş artık.
Niye burası rampa?
Ayberk sakin ol.
Aa, dur Ayberk yuvarlanacak bir dakika. Kanka tutun çocuğu.
Kanka.
Harbi Ayberk Guzguz'daki kaya gibisin şu an. Çok risklisin yani. Oğlum yuvarlansa çok iyi video olurdu ya şu anki.
Kanka yani.
Vallahi her yeri görüyoruz kanka.
Hani yüksek anlamda dedim kanka.
Kanka ne diyor biliyor musun arabada? Kanka gittiğimiz yer yanlış yer diyor ya. İşte bizim gittiğimiz yer normal İzmir ayaklarının altında diyor.
Yukarıda dedim.
Burası güzel böyle.
Tamam oğlum güzel hani.
Ayberk hoparlörden kuş sesi veriyorlar.
Burası İzmir değil.
İzmir.
Bizim burada da böyle köy gibi.
İzmir.
Hoparlörden mi veriyorlar kuş sesini?
Like at.
Niye bir anda çevirdin?
Nasıl?
Kafa.
Oğlum güzel çekiyor değil mi kamera?
Bir şey mi? Güzel çekiyor ha.
Evet. Şu an 4 oğlum o. Oğlum yakışıklı çekiyor ha.
Geldiğinde alıyordun sana.
Şu anda hesap ödeniyor. Zar zor kaçtım.
Oğlum sen niye kaçıyorsun lan? Gidip içeride hesap ödesene.
Arkadaşlar.
Lan yürü git.
Arabaları otoparktan çıkartıyoruz diye kaçtık. Çok riskli oldu. Hesabı ödemedik. Görev başarılı.
Eray Barış ödeyecekmiş.
Run.
Kaçtım. Çok zor oldu. Şu anda hesap ödemelerini bekliyorum. Hesabı ödemememi istiyorsanız like atın, istiyorsanız yorum atın. Yorumlarda buluşmayalım.
Abi durun artık.
Işık yok oğlum. Ya ışıklar nasıl yok? Nerede ışık var? Bak.
Göreceksin.
Işıklar.
Şu anda AVM'den çıktık, alışveriş yaptık. Su bazı da orada.
Geç geç. Ha göremem.
Şu an otele doğru geçiyoruz. Otelin konumunu vereyim mi lan, bu videoyu 6 yıl sonra izleyecekler zaten.
Ver ne olacak ya?
Çeşme'ye gidiyoruz. Kimsenin bilmediği bir otele. Otelin adını unuttum. Neydi lan otelin adı? Ayberk?
Swiss.
Swiss Otel'e gidiyoruz. Ünlüler kalıyormuş. Ben, Ayberk Babur, Ovitama gibi.
Hakan Çalhanoğlu da orada.
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde.
Hakan Çalhanoğlu da oradaymış.
10 numara.
Sen para verdin mi otele, niye geliyorsun lan?
Ben vermedim, beleş geliyorum.
He. Aferin. <laughs> Sikerim lan yine. Selamünaleyküm. Kaldığımız odaya geldik. Şurası el ayak üst baş yıkadığımız yer. Aha bu. Akabinde şöyle mütevazi bir tuvaleti var. Şu tarz içinde çok bir dizayn bir şey yok. Böyle düz tuvalet. Akabinde bu nasıl açılıyor? Çekiyormuşuz. Şöyle bir duşakabin var. Havluları zartı zurtu burada ve bu arada mükemmel derecede güzel kokuyor odanın içi. Yani ne yaptılar bilmiyorum da şöyle duş fışkiye. Şu pıttık. Böyle jeller meller var. Bunlar neymiş? Shower gel, şampuan, conditioner. Bu ne demek? Bunu yorumlara yazar mısınız? Bunu anlamadım. Ben bu duş jeli büyük ihtimalle. Bunu ben bakacağım. Bunu ben bakacağım. Ben bilmiyorum. Akabinde şöyle bir boy aynası. Şöyle bir bornoz mornoz var. Hobitema paketi dahil bu arada. Otele geldiğinizde 20 bin lira artı Hobitema. Şöyle bir yatağı var. Yatağı test ediyorum. Nereye alayım? Ben oraya. Buraya alayım mı? Hayır, buraya yatayım. Ben böyle şey kenarda daha çok seviyorum. Şöyle ben burada yatacağım. Televizyon. Kahve yapma makinesi. Welcome to our hotel Barış Odabaşı. Çok teşekkür ederim. Beni karşıladı.
Niye Barış yazıyor?
Hayır, benim yatağım. Benim yatağım. Orospu piç. Nasıl yatak? Yeso yatışı yaptı ya. <laughs> Ha, cam açıkmış.
Ben bir sıçabilir miyim?
Tabii. Tamam, sıçıştan sonra yorumlarını bekliyorum. Şöyle de bir şey var. Sahili. Gayet tatlı bir otel. Tek sıkıntı birazcık oda ayarlanırken çok bekledik. O kadar yani, başka bir sıkıntı yok. Öpüyorum sizleri. Sıçış testinden sonra bir de soracağım nasıl sıçmış, güzel mi diye. Öpüldünüz.
Çetemler bana patron. <laughs>
<laughs> Sercan yağlasana, yağlasana Sercan, yağlasana. Sercan yağla.
Oh yes.
Oh. Oh yağla, evet evet, yağla yağla. Oh yağla.
Kapağını açıp döksene oğlum direkt. Ne uğraşıyorsun öyle?
Baba ne gerek oğlum bak.
Yüzey alanı biraz fazla geniş.
<laughs> Kanka bir tam bitirecek. <laughs>
Allah'ım.
Kanka şey, arka tarafı var, arka tarafı var daha.
Arkayı sen yapacaksın.
Sercan, Sercan sık arkayı sık.
Devam, o kadar fıs yeter mi oğlum? Oğlum Ayber bir şey söyleyeceğim. Kilo vermiş abi, derileri sarkmaya başlamış.
Grip
Evet, Ayberk'in sırtına 12 tane sıktık, buna 5 fırt yeter, Allah'a emanet.
4-3-3 yaptım.
Bone sen steroid mi kullanıyorsun? Niye sırtında sivilce çıkmış?
Kullanıyorduk oğlum.
Amına koyduğum gergedan.
Orangutan orası bir şey. Sırtındaki kıllara bak. Arkadaşlar Eray beni çekiyor. Ben de Eray'ı çekmeye başladım. Şu anda uyandık, kahvaltı yaptık, oturuyoruz.
İkinci günümüzdeyiz.
Bu da Baran vlog çekiyor. Bu Ayberk
Ayberk uyuyor.
peşin satan uyuyor.
O zaman Barış'ın Crocs'larına bakalım.
Arkadaşlar yeni Crocs'lar aldım. Bazaklarım... Oğlum bacaklarım...
Ya sen buraya neden full su gibi konuşarak?
Of benim sirazemi sıkıyor.
Hız. Ben hızlıyım.
Bu arada şurada bunu yaptığını biliyor musun sen?
Evet. Ayakkabılara bak kuzen.
Bir de şey diyor kanka, şimdi dur RP yapacağız diyor.
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Gerçek zengin.
Gerçek.
Ben para atıyorum ya.
Nereye?
At kanka bana bir
O seni.
Kadro değerin kaç milyon şu an?
Nereden bakıyorum?
Bilmiyorum nereden bakıyor Emir? Eray OSM'de yeneceğim, hadi bay bay.
Yayında mısın lan?
Yayında değilim, ne yayın lan, video.
Öyle mi? Evet, ne yapıyorsun?
Şu an tatilin kaçıncı günündeyiz lan biz?
Beşinci.
Aa, ilk günü değil mi bugün?
Hayır, ikinci. İkinci gün.
Ha,
İlk gün girdik. İki oluyor.
bu ikinci gün olarak mı sayılıyor? Şu an ikinci gündeyiz. Masaja gidiyoruz. Masajdan sonra Eray Bey'in yorumlarını alacağız. Şu an çekiyorum seni mesela. Çıktıktan sonra görüşürüz. Hadi bay bay. Masajdan çıktık, ben bir sik anlamadım. Bana kalan less mes dedi. Ben de yes yes dedim. O hafif yapayım demiş. O yüzden hafif yaptığı için bir sik anlamadım. Hobbit çok rahatlamış masajda. Zık Hobbit.
Bununki çok kötüydü. Benimki çok iyiydi.
Kafe yaptırmadı masaj. Dur Bone'ye sorayım bakayım. Bone? Nasıldı?
Güzeldi. Rahatladım. Şimdi yemek yere bakıyorum.
Yemek yerim bakıyorum.
Bekle. Akşam karnımızı nasıl doyuracağız?
Niyazi Balıkçı'ya gidelim diyorsun. Ne diyorsun?
Ya siktir git.
Eray abi sen rahatladın mı?
Hobbit mutlu sonlu git diyorlar ama bilmiyorum.
Amzık sıkısmış.
Öyle şeyler olmadı, yalan konuşmayın.
Şimdi spor salonuna gidiyoruz. Allah'a emanet. Orada çekeceğim ben Eray'ı. Ayağım bilerek titriyor.
Spor hocasıyım ben.
Oh my god.
Baba boy, baba boy.
Adam köpeğini yerleştirdi.
<laughs>
Gel vuracağım gel.
Bu dalga çıktı.
Dandini dandini dastana.
Fatih otur, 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 çabuk otur. Otur, ben sana mama vereceğim. Tatlı yiyoruz.
Gülmekten yerlere yatıyorum.
Bizim çekiyor lan sen bizi.
Kapa da haberini vereyim.
Yemekten sonra bir uyurum var ya 10 saat.
Niye yorgunsun?
Bilmiyorum, su inanılmaz yorgun.
Ya.
Nasıl beni çekiyordun?
Evet, ben seni çekiyorum.
Niye?
Nereye çekmek istedin?
Vlog.
Ha. Baba boy, oh my god. Şu an tatilin 3. günü Burger King'e geldik. Yemek yiyeceğiz. Akabinde otele geri döneceğiz. Akabinde bir akşam yemeği. Akabinde ayakkabıları görüyorsun kuzen. Çorapları görüyorsun. Gerçek patron işi. Order'ı görüyorsun kuzen. Gerçek obez işi. <laughs> At bakayım ağzına bir tane. Hoppala. Oo, afiyet paşama. Ne yiyorsun paşam? Ne yiyorsun paşam?
Süt dürüm, süt dürüm.
<laughs> Oğlum Eray sen harbi konuşuyorsun ha köpekle. Oğlum harbi konuştu köpekle. Fiyat listesi şöyle bir çekeyim dedim, merak etmişsinizdir.
Adam yiyor. Oğlum adam.
Oğlum versene de.
Kanka ben senin
Orada
Vallahi benim değil.
tişörtlerin kaybolduğunda ben gülüyor muydum içeride? <laughs> Neresi komik bunun?
Adam 100 dolar kaybolmuştu.
Benim arkadaşlar 100 dolarımı aldılar, vermiyorlar.
Kanka biz almadık ki.
Lütfen bana
arkadaşlar ben böyle bir şey diyebilir miyim?
Kanka biz almadık ki.
atın.
Allah çarpsın ben almadım.
Kanka vallahi ben de almadım.
Ben almadım. Yemin ederim ben almadım.
Sabahtan beri şey yapıyorum.
Baran çalıp böyle konuşuyor.
Oğlum patron öyle 100 doları kurtarsana kanka.
Ayberk.
Dur da paranı kurtar.
Barış nasıl anlarım biliyor musun? Ayberk bana bak.
Baktım.
Ayberk.
<laughs>
Bak Ayberk. Bak ben seni tanıyorum.
Oğlum kanka ben niye yapmıyorum oğlum?
Siz bir şey yapmışsınız.
Vallahi ben değil.
Kanka Ayberk'e baktım, Ayberk 100 dolar nerede dedim şöyle.
Kanka
Kanka harbi yoksa bir baksana.
diyor ki
Sağa sola belki
Yanakları şişti.
100 dolar
bir şey
<laughs> Yanakları şişti.
ben buraya nasıl uzanayım kanka, ben uzanamam ki.
Ay ben yanakları hep şişik.
<laughs> Yanak öyle abi.
<laughs>
Doğru, uzanamam ki kanka.
Ay 100 dolar iyi para. Kaç para 100 dolar?
2400 falan.
O zaman vereyim.
Kanka 100 doları ne yapıyorsun?
Bir de bir şey diyeceğim. Neden sadece ikimizden şüpheleniyorsun kanka?
Kanka buraya koydum, al dedim bunu şeye story'e koyarsın.
Kanka tamam mı?
Yok anladın mı? Burada. 100 dolarımı aldım. Şu an daha çok mutluyum. Tatlı yiyoruz. Masaj 125 euro. Yarın tekne turuna çıkıyoruz bu arada. Onu da gösteririm. Öpüyorum sizleri. 100 dolarımı çalanı bulduktan sonra Eray çaldı zaten biliyorsunuz. Bak. Öf.
Ha? Hatırladın mı lan beni? Ha? Ne yaptım lan ben sana? Ha? Yavşak. Ha? Amına koyayım. Lan ya biraz daha vur. Vur. Vur.
<laughs> Kamerada çok güzel çıkıyor. Kanka şemsiyeci de neydi? Amına amına. Amına. <laughs> Yapma. Niyazi paparazzi. Kanka sallasana birine sallasana birine.
Şimdi biri geliyor mu farklı geliyor.
<laughs> Ha Niyazi'ye sallamıyor.
Niyazi.
<laughs>
Niyazi. Ben sana yana.
Arkadaşlar şimdi Niyazi Paparazi'ye geldik. Buradan Niyazi Paparazi'nin sahibi Niyazi Bey bizi tekneye bindirecek. Akabininde koylara açılacağız. Görüşürüz. Teknede görüşmek üzere.
Adamıza gidiyoruz ya kanka.
Ünlüler adası.
He.
Ne çekiyor kanka? Aa tamam. Tamam kanka okey ya.
Kanka ben tekneyim mi tekne?
Tamam kanka.
Gördüğünüz gibi şu anda tekneye gidiyoruz. Tekne hangisi?
Mochi mi? Bu mu? Kanka ben kayar düşersem boğulurum.
Bonede de aynı şey geçerli.
Tam
Kayıp düşmemen lazım o zaman.
O abi çok iyi park ediyor yalnız, biliyor bu işi ya.
Bonem dön.
Acele yok arkadaşlar. Teker teker alalım.
Dön Bonem.
Evet, teker teker abi.
Hadi.
Bone sen ölmezsen ben geliyorum arkandan.
Çeksene abicim biraz.
<laughs>
Eşyaları dur.
Bakın baştan söylüyorum. Asık suratlı adam görürsem turu iptal ederim.
Abi öyle bir şey yok.
Tamam. Herkes bol bol eğlensin.
Bone bir el uzat.
Dur bekle ben bir çıkayım önce.
Gel bakayım gel.
Böyle bir yermiş. Yatın yatak odası böyle, içinde böyle bir de hanımefendi geliyor.
Of, bir bacakları görüyor musun?
Yapma lan.
<laughs>
Elleme beni.
Şöyle dur bakayım, yatağı test edelim lan.
Ben soyunuyorum o zaman Barış.
Şöyle yattığında da yukarısını falan görüyorsun. Oğlum gayet okey lan.
Gayet okey bu arada.
Efendim?
Gayet okey de birazcık şey gibi, dar gibi.
Burası mı?
Evet.
Çeşme değil mi?
Şey dışarısı var mı ki?
Yani hayır bak bu buralar diyorum.
Dur açayım.
Yanlarda da oda var. Gel.
Dur, dur bakayım, onları da çekeyim.
Solda da var, sağda da var. Bak böyle bak böyle orada
Tuvalet. Bu ne söylüyorsun? Geliyorum.
Kapıyı kapatsana.
Nasıl kapanıyor?
Sıkarak şey bana çıktı.
Aa, tut bakayım.
Kanka çok güzel yapıyorsun.
Harbi mi? Çok güzel mi yapıyorum?
Böyle iş <laughs> ama kötü hissediyorum ha.
Dön arkandan, arkandan.
Oh. Böyle.
Burada şöyle iki tane yatak var. Burada da bir tane yatak var. Bakalım devamını çek arkadaşlarımla sohbet muhabbet edeyim. Böyle öpüyorum sizleri.
Sakin. Geleyim ben de oraya yardıma.
Kanka teknenin yarısı batmış bu arada.
Dur. Bekle ben de geçeyim.
Dalga geçsin biraz.
Dur dur ben de geçeyim yardıma. Aynen gel.
Kanka örümcek adam gibi hissediyorum kendimi.
Beyler ha, hiç acele etme.
Nice.
Yavaş yavaş gel. Ver ağırlığını bana verebilirsin.
Çekin onu oraya.
Tamam. Gel şimdi.
Daha kolay değil mi?
Arkadaşlar bu arada bir balina kıyıya vurdu. Şu anda teknedeyiz. <laughs>
1, 2, 3.
Boğuldu, öldü. Kanka çocukta 35 kilo yağ var ki batmıyor. Arkadaşlar teknemize bir tane balina vurdu.
Ay. Kanka buranın arkasına ne yakışır? Bak bak bak.
Memelere baksana bana.
Kanka siz niye abi emanet gibisiniz bu şeye ya? Hani
Nasıl denir?
Jacuzziye yakışmamış ya. Hele hele kahve baksana.
Şey
Muhabbetini devam edin abi muhabbeti. Testo Taylan kamerası var.
Barış ne yapıyorsun?
Ne yapalım ya Niyazi'm? Nasıl gidiyor hayat?
Allah çok güzel ya. Çektiğimiz böyle bana sana vereyim.
Satın mı aldın?
Sana da vereyim.
Geliyor mu? Soğuk ama he.
<laughs>
Biz zaten soğuk amına koyayım İzmirliler.
Barış gel.
Geleyim mi?
Çok iyi bence.
Niyazi'den geçiş yapıyorum.
Marvel geçiş ya.
<laughs>
Manyak amına koyayım ya.
Ay.
Tamam çok iyi.
Güzel gidiyor, bir dakika.
Tamam bırak. Çekti kanka zaten.
Şu an havuzdan çıktık. Saat 6 suları, otele doğru dönüyoruz. Bugün tatilimizin son günü. Tatile genel puanı otele geçtiğimde vermeye başlarım. Öpüyorum sizleri. Kendinize bakın. Otelde görüşürüz.
Afiyet olsun, afiyet olsun Eray Bey.
Afiyet olsun, afiyet olsun pasam. Arkadaşlar günaydın. Tatilin sonuncu günü. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra hamama gideceğim. Hamamdan sonra da go to İstanbul. Akabinde Şarköy. Tatile puanımı veriyorum. Otelde verecektim de onu yapamadık, ayarlayamadık. Müsait olmuyor o da. Sen kaç veriyorsun puanı tatile? Tatile puanı?
7,5-8.
7,5-8. Ben de 7 veririm. Veririm aslında, 6 da verebilirim belki. Otel güzel ama otelin etrafında çok yapılabilecek bir şey yok. O yüzden öyle mal gibi kaldık. Dur kahvaltı yerine giriyorum. Kahvaltıda konuşuruz. Öpüyorum.
Kanka her şey he değil mi? Aynen.
Hi YouTube.
Ne yapıyorsun? Uyanık mısınız Ayberk'le?
Yaklaşmadın mı?
Kısa soğan dönüyoruz. Bir şeyler içip oradan İstanbul'a çıkarız. Sonra görüşürüz. Öpüyorum sizi.
Tamamen hepsi ensemizde tüneyecek bunaklığın sesleri olur veyahut olmaz.
Şu an Eray Reels'tan bu et lokantasını görmüş, beğenmiş. Buraya geldik yemekleri yemeye. Şu an aslında İstanbul yolundayız. Yani İstanbul'a doğru gideceğiz. Öyle durakta bir şeyler yiyip şehrin içinde öyle geze geze gidiyoruz. Yedikten sonra ben tadını size söyleyeceğim. Nasılmış, güzel miymiş diye. Çok da rahatsız etmemek için aralara girip öyle videoları çekmiyorum. Zaten şu anki vlogum böyle çok vlog tarzında bir şey değil ama komik, anlık şeyleri, nerelere gittiğimizi böyle kısa 15-20 saniyelik veya komik bulduğum şeyleri çektim elimden geldiği kadarıyla. Umarım seversiniz. Daha çeker miyim bilmiyorum. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Öpüyorum sizleri. Yemekten sonra yemeklerin nasıl olduğunu söylerim. Ama 3-4 tane yemek kalmış. Galiba tanınan bir yermiş. 2-3 parça bir şey pilav kalmış, kavurma kalmış. Bir de yoğurt falan yani. O üçünün tadına bakacağım. Öpüyorum sizleri. Bay bay. Şu an İstanbul yolunda bir tesise geldik. KF Bey de burada. KF Bey yarram gibi arabası. Öpüyorum sizlere. Vallahi yolun aralarında böyle çıtır çıtır çekerim.
Aynen kanka, kapatsana şunu.
Ya eyvallah. Ben kapatmıyorum lan bunu. Hiç kapatasım gelmedi.
Kitapta lavabocuk var mı lavabo?
Sana hastayım anlasana.
Ha VC var. VC'ye geliyor mu?
Aa hadi gel BC'ye.
Hadi VC şey.
Hadi.
VC mi?
Content.
VC. <laughs> O bahaneyle getiriyorum ya.
Arkadaşlar şu anda tuvalete gidiyoruz.
Gel desem gelmez amına koyayım.
Aa, tuvaletim vardı bu arada Starbucks'a girerken söyledim de.
Ha bravo dedim mi?
Ama BC content iyi content yani. <clears throat> BC burada.
VC diyor.
İçeride.
Bunlar paralı oluyor.
Kolay gelsin. Kanka verelim para ya.
Yok abi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin ablacığım. Gel buraya gel. O şey göbekli gözlüklü dayı vardı ya. Ne bakıyorsun lan <laughs> buraya?
Ne bakıyorsun lan?
Ne var lan amına koyayım sapı ha?
Bize mi bakıyorsun lan?
Yakaladım onu. Bakayım ne bakıyor? Ha? Sen hastayım mı sana?
Oğlum ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum?
Ne gir? Kurgu mu? Kurgu yapıyorum. Baran'ın videosuna gidip dislike atın, kurgu yapıyor. Zor ustam be.
Allah ustam iyiymiş ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim, orada bakıyorsun. <laughs> Şaka ne yapıyorsun, niye bakıyorsun?
Ne bakıyorsun lan?
Tamam kanka yeter artık. Ne bakıyorsun lan ama oğlum sabah dövüyorlardı ya. Onun makarasını yapacağız diye harbi harbi bakıyor kanka o şerefsiz dalgaya.
Hayır ben harbi vurdum.
Şey RP gerçekçi olsun diye dalgaya bakıyor.
Tam sen de gerçekçi ol. Gerçekçi vursana sana Barış.
Kafe kanka tutsana ya. Sen bunu niye buramaz?
Hı?
Nasıl çekiyor delikanlı gibi?
Yani güzel.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Benim son zamanlarda bütün takipçilerim yazıyor. Bayağı yakışıklı olmuşsun diye.
O zaman bekle. Buradan yapayım.
Tamam.
Kapat.
Kapatayım mı? Niye? Sardı.
Kanku pankular, tatil bitti. İstanbul'a geri döndüm. Buradan Şarköy'e döneceğim yarın veya öbür gün. Vlog içerisinde size çok sohbet edemedik. Çok vlog deneyimim de yok açıkçası. Bana rica ediyorum, bu videonun sonunda yorumları tek tek okuyacağım. Zaten bütün yorumlarımı okuyup like'lıyorum da. Vloglarda yapmam gereken şeyler veya nasıl hareket etmem gerekiyor. Bunları sizden öğrenmek istiyorum. Başkalarının vloglarını izleyerek değil. Nelere eksik gördüyseniz yazar mısınız? Akabinde sizleri çok öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Biraz yorgun olduğum için ciddi konuşuyorum. Akabinde kanalı izleyenlerin %80'i abone olmuyormuş. Ciddi anlamda %80'i abone olmuyormuş. Abone olursanız sevinirim. Katıl butonu ve süper teşekkür tarzı şeyler var. İstiyorsanız atabilirsiniz. Katıl butonu özel bir şeyler yapacağım. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.